Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz umarım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Evo alanında yargı dağıtacağız abi. Aynen, yargı mod on.
Team match, let's go.
Kardeşim sen bana şuradan e, neyi ver biliyor musun? A K'yi alayım ben. Ama şimdi A K'den çıkarmamız lazım şunu.
First point for the red team!
Vay, karşı takımda M yirmi dörtçü var. Evet, ev alanında arkadaşlar yargı mod on.
Enemy down! Expired! Cover me! No mercy!
Hadi be, onu öldürüyordum. Ha, söylemeyi unuttum. Bugün yanımda ekipten herhangi bir kişi yok. Selam.
Kill! Reloading!
Bak kaçıyor. Lan hayır hayır. Tamam, yerinizi tescilledim. Kardeşim. Hayır lan. Ya abi nasıl ya? Tamam arkadakine ben cevap verecektim ama.
Clear! No mercy! Cover me!
Evet. Combo yapmak üstüme yoktur.
Target down! No mercy!
Killing spree for the blue team!
Bak ya.
The blue team is in the lead.
Ne combo yaptım ama arkadaşlar. Ha, biliyorsunuz ki arkadaşlar biz Minecraft serisi başlattık. Ve sizler de arkadaşlar bayağı bir sevdiniz. Ve biz de bunu çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Nice shot! Reloading!
Dur kardeşim, canımı bir toparlayayım. Bak konteynerların oradan adam geliyor. Ya nereye gidiyorsun kardeşim? Şunu tutar mıydınız?
Cover me!
Abi bizim adam öldürdü. Ay bana ne vurdun öyle sen kardeşim? Ya abi şu M dörde iki x takak ya.
Enemy down! Reloading!
Hayır hayır, dur dur, sakin.
Cover me!
Killing spree for the red team!
Ama kardeşim sen çok kaşınıyorsun.
Nice shot!
Sakin.
Clear! Reloading!
Tamam.
Killing spree for the blue team!
O da tamam.
Great!
İkisi de tamam.
You're about to win!
Diyecektim ki canı çok az ama ya.
The blue team is about to win!
Neyse. Arkadaşlar iki el oynayacağım. Şuraya bir flashlayayım. Çık kardeşim çık. Son iki. Hadi ya hak. Ama yapma, nasıl ölmezsin ya.
Blue team victory!
Neyse arkadaşlar. Kardeşimiz vurdu. Evet, on altı leşten çıkmayı başardık. Evet. Birinciyiz. Evet, bir kere daha giriyoruz. Buna da arkadaşlar takımlı ölüm maçına girelim. Başlayalım. Let's go. Bak karşı takım güçlüye benziyor. Bu elde M yedi yüz altmış iki oynayayım ya. Aynen aynen. M yedi yüz altmış iki ile e, diğer iki. Aa, ama bunda şey tömce panelinden bakıyoruz. D P oynayacağım. Aslında M dörtte de eklentileri var ama M dördün. M dört oynasak. Aynen ya, M dört oynayalım. altı X M dörtten olmaz ki.
Team match, let's go.
Gördüm.
The blue team has scored for the first time!
Bak bak bak. Sen de gördün. Nasıl ya?
Expired!
Sen nasıl ölmezsin? Hadi. Gördük.
No mercy!
Bak bak A V M A V M almış. Hadi be. Çok az daha gösterseydi onu alırdık.
Dead! Cover me!
Oo. Güzel oynuyor ve Grozalı arkadaşlar. Evet hadi takım.
Bak geliyor. üç iki bir.
Expired! Reloading!
üç iki bir.
Target down!
Şarjör değiştirmem izin ver.
Dead!
Çok güzel.
Expired!
Bu da çok güzel oldu. Sen ne yapıverin orada? Ay. Ben buna holo yapmalmışım. Bak ya. Hepsi de beni bekliymiş orada. Şuradan inceden bir kill alacaktım be. Biz de Groza. Hadi Groza'ya karşı Groza hadi. Evet. Team ailesi için öldürüyoruz. Selam.
No mercy! Cover me!
Ya hak. Öl artık.
Enemy down! Reloading!
Kindal. Bak bak sen ne yapıyorsun orada? Uy canıma bak. Gelme gelme. Abi öldürürdü adam ya. Canım yok çünkü. Son yedi dakika arkadaşlar hadi.
Clear!
Çok güzel. Hadi arkadaşlar alırız. Gel gel. Gel babana. Gel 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 gel.
Killing spree for the red team!
Şimdi olmaz, şimdi olmaz. Ya şarjör değiştirirken geldim.
The blue team is in the lead.
Ez enli. Hadi buradayım. Hayır. Lan. İkimiz de öldüremedik ha. <laughs> Gördüm sen oradaydın kardeşim. Bıraktığım yerde misin?
Target down! Cover me!
Kardeşim sana sprey atmam bile bak. Hayır. Görme.
Reloading!
Ya hak.
Dead!
Bak şurayı alacağım.
Clear! Cover me!
Demek ki kardeşim neymiş? on altıncı sezon üstünü filan almak bir marifet değilmiş. Gördüm. Mumyalı.
Reloading!
Rushlıyor musunuz siz bunu? Helal arkadaşım. Lan mermi bitti. Bak ya, beynine tam atmıştım arkadaşlar. Adamlar öne geçti ya. Bırakmamalıyız bu maçı.
Cover me!
Vurdum body. Onun canı az. Kardeşim.
Expired!
Gel buraya geç.
Reloading!
Bak bak bak, bomba salladı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kardeşim.
Cover me!
Sen.
Clear!
Oo. Bak bak, bu sefer iyi vurdu. Karşıdan karşıya savaş gördüm onu.
Great! You're about
Ya nasıl ya?
The blue team is about to win.
M yirmi dört çekmemiz lazım da. Çıkıyorum ha. Ha, burada mısın? Bak bak bak.
expired! Cover me!
Oo. Ya şunu biriniz indirin ya. Adam ne vurdu ya? Bak el bombası geldi.
Blue team victory!
Ve arkadaşlar arkadaşlar yine biz kazandık arkadaşlar.
Reloading!
Evet, on dokuz leş üst üç asist ölüm dokuz. Evet arkadaşlar, daha çok e, arkadaşlar Minecraft serisinin daha çok gelmesini istiyorsanız ve ev alanının daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoya da arkadaşlar e, on like gelsin arkadaşlar. Ev alanı iki gelecek. üç mü oluyor? Aynen üç gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.